Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta yeni karakter aldım arkadaşlar. Hemen ona bakacağız arkadaşlar. Bu arada P U B G Mobile videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bir günü bekledim arkadaşlar, artık Brawl Stars videosu çekebilirim. Abi. Hadi oyna. Arkadaşlar yanımda Bilal var ama video başlamadan önce. Yeni karakterimiz Spike arkadaşlar, bilerek söylemedim şey olsun diye. Hadi o zaman tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar, hesaplaşmaya. Yanımda Bilal var. Videoya başlamadan önce bizim sesine bakacağım. Belki ben konuşacağım bakın. Gördüğünüz gibi ses, içerideki ses yani hiç yok. O yüzden böyle sakin bir video çekmek istedim. Ne yapıyorum ya? Abi bak, Spike'a karışmayın. Hep buraya git. Can dolduruyor sanıyor da salak. Spike gücü. Yeter öyle ya. Bak. Şaka yapıyordum, tamam mı? Şaka yapmıyorum ha. Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Görmedim sanıyorsun. Hepsi mal. Annene süs, video çekiyorum sakın. Hadi beş dakika video çekeceğim.
O param bak.
beş dakika video çekeceğim, ananı sus.
Bir daha sana söyleyeyim mi? Görmez ya. Hadi.
Arada Spike efsanevi bir karakter. Çok sevindim ya. Bayağı çıkar çıkmaz bir bağırdım sevinçten. Biraz oynadım arkadaşlar. Rütbeyi bayağı altı yapmış. Arkadaşlar kaç geldi? on geldi. Şimdi girelim Spike'a. Spike bakın. Nerede duruyormuş? En sonunda mı? Aynen, tabii seviyesi daha bir. Ama bakın ben buna. Şu saçma ya. Şu kötü olmuş. Kötü ya, neyse. Efsanevi ve keskin nişancıymış. Ne diyor? Spike iğne saçan kaktüs bombalar atar. Süper özellikleriyle de düşmanların yavaşlamasını ve zarar görmesini sağlayan kaktüs dikenleriyle dolu bir alan oluşturur. Arkadaşlar tamam, güzel bir silah. Arkadaşlar ben Crow istiyorum ama Spike çok iyi oldu. Abi ben bunları falan istemiyorum yani. Bunu istemiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. İstemiyorum. Şu Leon istiyorum. Crow istiyorum. Bunu istiyorum. Rock istemiyorum. Napin istemiyorum. Max istiyorum. Bunu istiyorum. Terry, Max. Nani, Benim, Bibi, Frank, Penny. Bence ben Penny sevmiyorum. Penny istemiyorum. Hayır. Yeniden hesaplaşmaya girelim. Araba mı çalışıyor? Araba çalışıyor. Öleceğim arkadaşlar bu. Şunu. Öldüm. Öldüm. Vallahi.
Mehmet sen çok oldu ha.
Arkadaşlar şimdi e, Nita ile tek tek kaldık. Nita şimdi savaşıyor.
Ben çorabını çıkar oradan senin. Işık söndürüyorum.
Anne, anneanne bir dur.
Işığı söndürüyorum.
Aga, tamamdır. Arkadaşlar dört dakika olmuş. beşinci dakikada şey kapatıyorum. Ve bugün anneanne.
Haydi.
Arkadaşlar e, şimdi bunun şeyine bakacağım. Neyine bakacağım şimdi? Ta, abi neyine bakacağım? Aksesuarına bakacağım abi. Aksesuarı bunu katlarına bir tane mi var? Tamam güzel. Tamam. Arkadaşlar son beş dakikada yapalım. Son turumuza gidelim. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Ben de uyuyacağım saat on iki. on iki buçuk mu? on iki buçuk. Pemi var. Pemi alalım hemen. Oynamıyor. Oynuyormuş, öldüm.
Haydi. Koy oraya.
Neyse arkadaşlar öldüm. Ee, yarın video bir daha çekerim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Üstünü örteceğim haydi.